Herkese merhaba. Bugün her gün yaptığımız ama belki de hiç üzerinde düşünmediğimiz bir şeye, yani yemek yeme eyleminin ardındaki bilime dalıyoruz. Tabağınızdaki o lezzetli görünen yemeklerin içinde aslında neler var? Gelin organik moleküllerin o gizemli dünyasına birlikte bir göz atalım. Şöyle bir dürüstçe düşünün, hiç önünüzdeki yemeğe bakıp da "Yahu ben şu an tam olarak ne yiyorum?" diye sordunuz mu kendinize? Eminim sormuşsunuzdur. Çünkü yediğimiz her bir lokma aslında vücudumuz denen o inanılmaz makineyi çalıştıran mikroskobik bir yakıt paketi. İşte şimdi o paketleri tek tek açma zamanı. Tamamdır, hadi konuya girelim. Ekranda gördüğünüz bu yiyecekler size çok tanıdık geliyor, değil mi? İşte bugünkü hikayemizin başrollerinde onlar var. Tavuk, yumurta, kuru yemişler, sebzeler, hepsi vücudumuzun ayakta kalması için muhtaç olduğu o temel organik bileşiklerle dolu. İlk durağımız tabağımızda ne var? Yani sıradan bir günde yediğimiz o öğünler vücudumuzun içinde nasıl bir enerji santraline dönüşüyor, gelin hep birlikte görelim.
Şöyle bir canlandıralım gözümüzde. Sabah o reçelli tostla güne başladınız ya, işte o size anında kalk ve başla enerjisi veren karbonhidratlarla dolu. Öğlen yediğiniz o tavuk, o da kaslarınızı, dokularınızı besleyen proteinler. Akşamki o mis gibi zeytinyağlı salataysa sağlıklı yağlar, yani lipidler deposu. Yani siz farkında bile olmadan her öğünde vücudunuza bambaşka bir uzman ekibi davet ediyorsunuz.
İşte bu molekülleri anlamak tam da bu yüzden bu kadar önemli. Onlar sadece açlığımızı bastırmıyor, aynı zamanda hücrelerimize enerji sağlıyor, vücudumuzun büyümesine ve kendini onarmasına olanak tanıyan ham maddeyi sunuyorlar. Bayağı hayati bir görev, değil mi? Peki ya bu dengeyi tutturamazsak? Yani bu moleküllerden bazılarını çok fazla, bazılarını çok az alırsak ne olur? İşte şimdi işin en can alıcı noktasına, bu hassas denge oyununun sonuçlarına geliyoruz. Ve bu tablo madalyonun iki yüzünü o kadar net gösteriyor ki, bir tarafta her şeyden çok fazla yemenin getirdiği obezite, diyabet, kalp hastalıkları gibi riskler var, diğer tarafta ise yetersiz beslenmenin yol açtığı zayıf bir bağışıklık sistemi, gelişim sorunları, bitmek bilmeyen bir yorgunluk. Anlayacağınız gerçek sağlık bu terazinin tam ortasında dengede duruyor. Hadi o zaman konuyu bir adım daha ileri taşıyalım ve bu yapı taşlarının kendileriyle, yani molekül aileleriyle şöyle bir yakından tanışalım. Kimdir bunlar, ne iş yaparlar? İşte karşınızda hayatımızı yöneten o muhteşem beşli. Vücudumuzun ana yakıtı karbonhidratlar, enerji depomuz lipidler yani yağlar, inşaat mühendislerimiz proteinler ve tüm bu sistemi perde arkasından yöneten gizli kahramanlar nükleik asitler ve vitaminler. Şimdi her birinin görevini daha detaylı inceleyelim.
Karbonhidratlar, onlar vücudumuzun enerji santralleri, resmen acil durum yakıtımız. Beynimizin düşünmesinden tutun da kaslarımızın hareket etmesine kadar anlık enerji gereken her yerde ilk onlar devreye girer.
Ama durun, karbonhidrat deyip geçmeyelim. Çünkü kendi içlerinde de farklılar. Mesela meyvedeki glikoz gibi tekli şekerler, yani monosakkaritler adeta bir roket yakıtı gibidir. Anında enerji verir. Çay şekeri gibi ikili olanlar, yani disakkaritler de hızlı sayılır. Ama asıl olay patatesteki nişasta gibi çoklu olanlarda, yani polisakkaritlerde. Onları yavaş yavaş yanan bir odun kömürü gibi düşünün, size uzun süreli ve istikrarlı bir enerji sağlarlar.
Gelelim proteinlere. Onları da vücudumuzun tuğlaları, yapı malzemesi olarak düşünebilirsiniz. Kaslarımız, saçlarımız, tırnaklarımız, hatta kanımızdaki bazı moleküller bile onlardan yapılıyor. Amino asit dediğimiz daha küçük parçaların birleşmesiyle oluşuyorlar. Kısacası onlar olmadan inşaat da olmaz, onarım da.
Lipidler ya da bizim bildiğimiz adıyla yağlar. Genelde kötü bir şöhretleri olsa da aslında inanılmaz derecede önemliler. Sadece uzun vadeli enerji depomuz değiller. Aynı zamanda vücut ısımızı koruyan bir yalıtım malzemesi gibiler ve en önemlisi her bir hücremizin etrafındaki o zarı oluşturarak onlara şekil veriyorlar.
Yağlar da tek tip değil tabii ki. Enerji için doğrudan kullandığımız yağ asitleri var, vücudumuzda depoladığımız trigliseritler var, hatta bazı hormonlarımızı oluşturan steroidler bile bu ailenin bir üyesi. Gördüğünüz gibi her birinin farklı ve çok kritik bir görevi var.
Ve son olarak, sahne arkasındaki o sessiz kahramanlar. DNA ve RNA gibi nükleik asitler, vücudumuzun genetik planını yani talimat kitapçığını taşır, vitaminler ise bu devasa inşaat sahasındaki bütün işlerin yolunda gitmesini sağlayan ustabaşları gibidir. Onlar olmadan en iyi planlar bile bir işe yaramaz.
Evet, şimdi bütün bu parçaları birleştirelim. Tüm bu moleküller bir araya geldiğinde ortaya çıkan büyük resme bakalım ve bütün bunların sizin için ne anlama geldiğini şöyle bir özetleyelim.
Yani işin özü şu, vücudunuz yediğiniz her şeyi bir amaç için kullanıyor. Karbonhidratları ve yağları yakıta dönüştürüyor, proteinleri yapı malzemesi olarak kullanıyor, vitamin ve diğerlerini de tüm sistemi düzenlemek için. Kısacası her lokma bu mükemmel sisteme gönderilmiş bir talimat gibi.
Sonuç olarak bu anlattıklarımızdan aklınızda kalması gereken en temel fikir aslında bu. Sağlıklı bir hayat sürmek, bu organik molekülleri dengeli bir şekilde vücudumuza almaktan geçiyor. Her şey bu kadar basit ve aynı zamanda bu kadar derin.
Artık bu bilgiye sahipsiniz. Tabağınızdaki yemeğe baktığınızda sadece bir yemek görmeyeceksiniz. Vücudunuza gönderdiğiniz yapı taşlarını göreceksiniz. Her öğün bilinçli bir seçim yapma fırsatı. Peki siz bu yapı taşlarıyla ne inşa etmeyi seçeceksiniz? Karar sizin.